Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. E, dostlar, e, bugünkü videomuza geçmeden önce kitap tavsiyemizde bulunalım. E, bugünkü kütüphanemden sizin için seçtiğim kitap iki cilt. Şirk. E, Ali Aydın e, abimizin kitabıdır. Elazığlı hemşerim. İki ciltlik çok güzel bir eser. Şirkin tarifi ve insanların şirkin farkında olmayışını irdeleyen, şirkin içinde olduğu halde kendisini hak bir yolda zanneden insanların bakış açılarındaki problemlere değinen ayetlerle desteklenmiş ki şirkle ilgili ayetin Lokman bölümünü ben Ali Aydın abimden öğrenmiştim. Lokman Aleyhisselam'ın oğluna ey oğlum şirke girme, şirkten uzak dur ibaresiyle başlayan ve Kur'an'la desteklenmiş e, harika bir şirki tarif eden, şirkten uzak durmanız için nelerin şirk, nelerin şirk olmadığını anlatan güzel bir eser. Tavsiye ederim. Yani e, zaten e, okumaya başladığınız zaman böyle yakın bir dost ile konuşuyormuş gibi olacaksınız. Güzel bir kitap. E, ilgilenenlere e, duyurulur dostlar. Şimdi videomuza gelelim. Videomuzdaki konumuz e, burada yine bir e, cübbelimizin kendi siyerlerine, kendi kitaplarına, kendi menkıbelerine ters bir iddiası. E, genelde anlattıkları her şeyin tersi kendi kitaplarında mevcuttur. İşte mesela dünkünü hatırlayın. E, adam İsmi Azam duasıyla körü iyileştiriyor. Ama siyerlerde ama sahabeler var ve ama olarak yaşıyorlar. Ama müezzin var. Hiçbir sorun yok. Hikayeye bakıyorsunuz, kör iyileşiyor. Kendi rivayetlerine bakıyorsunuz, ama hayatına devam ediyor. E, bu arada amaya ara sıra kör diyorum. E, kusuruma bakmayın, herhangi bir aşağılama sıfatı değildir. Anadolu'da biz öyle deriz. Yani e, babası kör olana kör oğlu derler. Yani bu bir e, şeye engelliye sakat demek gibi düşünmenizi istemiyorum. Şimdi sakat yerine engelli kelimesinin kullanılması tercih ediliyor. Ama Sakatlar Derneği var. Yani engelli kardeşlerimiz kendi derneklerinin adını Sakatlar Derneği koymakta mahsur görmüyor. Birileri daha hassas olmak istiyor. Onun için herhangi bir e, art niyet ya da kasıt aramayalım diye söylüyorum. Şimdi arkadaşlar bugünkü konumuzda ruhlar aleminde kimi görmüşüz, kimi görmemişiz, gördüysek dünyada nasıl görürüz türünde bir hikaye. Bunların hikayeleri bitmiyor zaten. Buyurun hep beraber dinleyelim.
İndirmemiz onlara yetmedi mi? Ankebut Suresi elli birinci ayet.
Ruhlar aleminde diyor birbirleriyle tanışanlar bu dünyada da diyor çok iyi anlaşırlar. Ruhlar aleminde diyor tanış olmayanlar bu dünyada kesinlikle anlaşamazlar. Subhanallah. Şu an iyi anlaşıyorsan ruhlar aleminde de kanki misin kardeşim sen? Tabii ya. Hadis çok açık. Bugün
Arkadaşlar bakın, diller masum değildir. Hakikaten yani hangi dili kullanırsanız o dilin örfünü, o dilin geleneğini de dille beraber alırsınız. İngilizceyi öğrenmek o kadar masum değildir. İngilizceyi öğrendiğiniz zaman İngiliz kültürünü öğrenir ve yaşarsınız. Almancayı öğrendiğiniz zaman Almanya kültürünü, örfünü öğrenir ve yaşarsınız. Şimdi dillerden o kadar etkileniyoruz ki, şimdi e, cübbeli kardeşimiz e, Allah alem benim gibi sonradan e, takım değiştirmiş birisi ki, bakın ne diyor? Kanki olursun diyor. Eğer ruhlar aleminde gördüysen burada kanki olursun diyor. Şimdi e, tabii kankiyi sosyal hayatında çevresindeki insanlar kullanınca dilin böyle bir özelliği vardır. O kelime gelir size yapışır ve kullanırsınız. Gayet de normaldir.
biz onlara nefret duyuyorsak, sevmiyorsak Allah için, Allah'ın dinine düşman oldukları için sevmiyorsak, biz ruhlar aleminde de onları tanımıyormuşuz. Elhamdülillah tanışmıyormuşuz ya. Allah nasip etmemiş bak. Çünkü burada sevdirmiyor Allah sana onu. Muhabbet duyamıyorsun. O seni sevmiyor, sen de onu sevmiyorsun. Ne güzel. Ne güzel. Allah düşmanı beni sevmesin zaten ya. Ya bu hadis-i şerif böyle ama bunu tabii hep genel manada da anlayabiliriz. Sadece bu e, İslam'a düşman olanlarla olmayanlar anlamında değil yani. Bu dünyada senin zıtlaştığın böyle gerçekten huyun, görüşün, beyin, yapın hiçbir şey uymuyor. Adam anlaşamıyor yani. O da namaz kılıyor, sen de namaz kılıyorsun ama uyuşamıyor. Kardeş kardeş anlaşamıyor aynı evin işte. Doğru mu? He, anla ki ruhlar aleminde siz tanışmıyormuşsunuz. Tanışmamışsınız. Ki bu dünyada anlaşamıyorsunuz. Geçinemiyorsun bir türlü.
Evet arkadaşlar, şimdi gelelim bunun analizine. Şimdi direkt analizini yapalım. Bakın, söylediğini duydunuz. Şimdi bir de bunların siyerlerine bakalım. Önceden zalim, sonradan alim olursa ne olacak? Adam zalimdi, Hazreti Hamza'yı öldürdü. Ondan sonra Müslüman oldu, geldi seninle beraber namaz kılıyor. Bunun sayısız örneği var. Önceden çok güzel ibadet sahibi bir insandı, sonra yoldan çıktı. Ne olacak?
Senin ruhlar alemindeki iddian patladı gitti kardeşim. Neden? Çünkü alimden zalim, zalimden alim olabilir. İnsanlar önce ahlaklı, daha sonra ahlaksız olabilir. Önce insanlar daha önceden zalim, gaddar, zulmeden birisi olurken daha sonra e, mümin, İslam'a girmiş ahlaklı bir mümin olabilir. Şimdi sen nasıl oluyor da bu kadar net konuşabiliyorsun? Eğer o adam işte ruhlar aleminde senin kankansa sorun yok. İyi ise tanıştın, kötüyse tanışmadın. Değil kardeşim, değil. Bunlar çok basit yalanlar dostlar. Adamların kendi siyerleri, kendi kitapları anlattığının, söylediğinin tam tersi. Bakın tarihte bir sürü örneği var. Mesela Halid bin Velid, büyük komutan. Önce Müslümanlara karşı savaşıyor ve bir sürü Müslüman öldürmüş olabilir. Sonra iman ediyor, Müslüman oluyor. Geliyor, Müslümanlarla birlikte savaşıyor. Müslümanlara komutanlık yapıyor. Ne olacak şimdi? Nasıl anlayacağız? Ruhlar aleminde sen tanıştın. E ne olacak şimdi? Müslüman olmadan öldüysen onu zalim biliyorsun. Müslüman olduktan sonra gördüysen onu mümin biliyorsun. Ne yapacaksın şimdi ruhlar aleminde? Nasıl karar vereceksin? Arkadaşlar, bu rivayetleri, menkıbeleri dinlerken lütfen sorular soralım. En azından kendi iç dünyamızda bir sorgulayalım. Bu nasıl olur? Böyle bir şey olabilir mi? Bunun tersi olamaz mı? Bu adam ne diyor? Niye böyle? Sanki adam hiç insan tanımamış gibi konuşuyor ya. Hiç insan tanımamış gibi konuşuyor. Uğruna öleceğin insanı birkaç sene sonra öldürecek hale gelebilirsin ya. Ya da öldürmeyi düşündüğün insana birkaç yıl sonra hizmet edebilirsin. Siz kendiniz anlatmıyor musunuz? Hazreti Ömer Resulü öldürmeye gidiyordu. E şimdi zalim mi mazlum mu? Öldürmeye gidiyor. Kardeşiyle eniştesinin evinin önünden geçerken farkına varıyor ve Müslüman oluyor. Taha suresini dinliyor ve Müslüman oluyor. E ne olacak şimdi? Arkadaşlar bu çok basit konular ama e, anlamanız gereken ana fikirler çok önemli. Nedir bu ana fikir? Lütfen duyduğunuz her şeyi hemen kabul etmeyin. Önce akıl süzgecinden geçirin. Kalbinize bir danışın ve adamın söylediğinin tam tersini yine bu adamların kitaplarında göreceksiniz. Bu adamlar her şeyin tam tersini de yazıyorlar zaten. Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle.